Merhaba arkadaşlar. Bakın burada ne var? Kartlı. Hmm. Size en iyi sayfamı göstereceğim. En iyi sayfamı diyorum ama. En iyi, en. En iyi sayfam da en iyi sayfamda benim en iyi adamlarım var. Ama her sayfayı bakın. Neymar. Şimdi bu kart bu kart çıkabilecek en iyi kart üç yüz üçlük ve Neymar, Courtois, Van Dijk, Kimmich çıkabiliyor. Bu dediklerim çıkabiliyor. Ederson puanı iki yüz seksen üç. iki yüz seksen üç Ederson. Manchester City. Şimdi bu da Modric. iki yüz altmış dokuzluk Modric. Real Madrid. Real Madrid'in iki yüz elli dört Gianluigi Donnarumma. Donnarumma. Kevin De Bruyne. Ali Zan, Kevin De Bruyne iki yüz otuz dokuzluk Kevin De Bruyne. Tanımıyorum. Ve Muhammed Salah çok iyi oyuncudur. Tamam. Bye bye.